Değerli takipçilerimiz, video haberimize hoş geldiniz. Kıymetli dostlar, kanalımızın önerisinin açılması ve Türk'ün gücünün daha gür duyurulması için sizlerden bir istirhamımız olacak. Lütfen videomuzu beğenin ve konuyla alakalı bir yorum yapın. Şimdiden teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. İnsan hakları savunucusu en az otuz sekiz Ermeni esir Azerbaycan'da öldürüldü dedi. Ermeni severler kardeş ülke Azerbaycan'a karşı iftiralarını sürdürüyor. O iftiralara bugün bir yenisi daha eklendi. Azerbaycan'da bulunan Ermeni esirlerin haklarının ihlallerine dair raporun tanıtımında konuşan İnsan hakları savunucusu Siranuş Sahakyan, esirlerin yaşam haklarının ihlalleri vesilesiyle otuz sekiz şikayet sunduk. Bununla birlikte onlarca esirin öldürülmesine dair elimizde ön kanıtlar vardır. Ancak şimdilik bu olaylarla ilgili uzman raporlarını bekliyoruz şeklinde konuştu. Anılan otuz sekiz olayın yanı sıra yaşam haklarının ihlallerine dair otuz vakaya ilişkin şikayetlerin de sunulacağı beklendiğini vurgulayan Sahakyan, bu rakamın zorla kayıp olanları içermediğini söyledi. Değerli dostlar, video haberimizin sonuna geldik. Yeni haberimizde tekrar bir araya gelmek ümidiyle hoşça kalın.